Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Ekran görüntümde de gördüğünüz gibi iki bin yirmi dört Paris Yaz Olimpiyatlarında e, welterweight'te altın madalya kazanan Cezayirli Imane Khelif'le ilgili haberimiz var. Ben normalde amatör boksu takip etmiyorum. Amatör boksla ilgili paylaşımları yapmıyorum. Ancak Khelif'in çok özel bir e, durumu var ve şu anda da zaten dünya gündeminde. E, ve e, bu nedenle ben de sosyal medya hesaplarımızdan bir paylaşım yapmak durumunda kaldım. E, ancak çok üzücü yorumlarla karşılaştım. E, bu nedenle e, detaylı bir videolu içerik paylaşma e, ihtiyacı hissettim arkadaşlar. E, lütfen e, bu videoyu sonuna kadar izlemenizi ben özellikle rica ediyorum. Dediğim gibi hani amatör boksu takip etmiyorum. Ancak özel bir durumla karşı karşıyayız. E, bu nedenle e, ben de e, sahip olduğum bilgileri sizlere aktarmaya gayret göstereceğim değerli arkadaşlar. E, tabii öncelikle ben dün bir paylaşımda bulundum. Dün Imane Khelif'in avukatı olimpiyat sürecinde müvekkili Khelif hakkında sosyal medyada yaptıkları cinsiyetçi açıklamalara ağırlaştırılmış siber taciz iddiasıyla açılan davada Elon Musk ve J K Rowling'in de adı geçen önemli isimler arasında yer aldığını söyledi. Tabii Donald Trump da var e, bu açıklamalar içerisinde. Öyle tahmin ediyorum bir arada İtalyan Başbakanı'nın da açıklamaları vardı değerli arkadaşlar. Dolayısıyla çok üst seviyedeki insanların çok sert e, eleştirilerine maruz kaldı e, Imane Khelif değerli arkadaşlar. Tabii bu da Fransız yasalarına göre e, savcılığa bu insanlar hakkında soruşturma açabilme e, yetkisini sağlıyor. Bizim istediğimiz de diyor avukat. E, savcılığın sadece adı geçen ünlü kişileri değil, aynı şekilde yapılan tüm yorumları soruşturmasıdır. Savcılık davayı mahkemeye sevk ederse bu kişiler yargılanacaklardır diye bu şekilde bir açıklamada bulundu. E, ve dün gece de e, Paris Cumhuriyet Savcılığı Cezayirli atlet Imane Khelif'in suç duyurusu niteliğindeki davasını aldıklarını ve soruşturma başlattıklarını doğruladı. Olimpiyatlarda e, cinsiyet uygunluğu tartışması nedeniyle ağırlaştırılmış siber taciz iddiasıyla açılan dava, olimpiyatların sahnelendiği şehrin insanlığa karşı suçlar ve nefret suçlarıyla mücadele ofisine havale edildiğini bildirdi arkadaşlar. Yani şu anda burada incelenecek, daha sonra da uygun görünürse bu mahkemeye sevk edilecek arkadaşlar. Ee, ve mahkemede bu kişiler ceza alırlarsa bunların da iki yıldan beş yıla kadar e, hapis cezası alabileceği detaylar arasında arkadaşlar. Tabii ben bununla ilgili dün paylaşımımda e, şöyle bir ifade kullanmıştım. E, hani İmane Khelif'in kadın olduğu ispatlandı diye bir e, ibare kullandım. Bununla ilgili de değerli arkadaşlar e, ben hemen haberin kaynağını sizlere aktaracağım. Wikipedia, yani bunun Türkçesi Wikipedia arkadaşlar. Bu platformda istediğiniz her bilginin en saf, en temiz halini bulabilirsiniz. Sizlerden rica ediyorum, o elinizdeki telefonlarla e, böyle kakakiki, hurafe ve dedikodu e, takip edeceğinize gerçek bilginin peşine düşün arkadaşlar. Sizlere özellikle rica ediyorum. Şimdi burada detaylar var. Ben e, zaten bunu İngilizceye çevir diyorsun. İngilizceye çeviriyor zaten. Teknoloji artık bu derecede gelişti arkadaşlar. İşte o nedenle diyorum, yani içinde bulunduğumuz çağda şu konuştuğumuz şeylere bir bakın. Şimdi Elon Musk ve J K Rowling. J K Rowling de işte o Harry Potter serilerini yazan kadın, yazar bir kadın. Ee, ve Elon Musk. Yani bu insanlar bunu çok iyi biliyorlar aslında arkadaşlar ama o insanların amaçları farklı. Şimdi ben detayları size buradan aktarmaya çalışacağım. iki Mayıs bin dokuz yüz doksan dokuz doğumlu İmane Khelif, Cezayirli boksördür. Tokyo'da düzenlenen iki bin yirmi yaz olimpiyatlarında ve Paris'te düzenlenen iki bin yirmi dört yaz olimpiyatlarında Cezayir'i temsil etti. Khelif iki bin yirmi dört olimpiyat oyunlarında İtalya'dan Angelia Carini'ye karşı kazandığı zaferin ardından sosyal medyada cinsiyeti hakkında yanlış bilgiler yayılmıştır. Khelif'in Rusya liderliğindeki İ B A, yani Uluslararası Amatör Boks Birliği tarafından düzenlenen iki bin yirmi üç İ B A Kadınlar Dünya Boks Şampiyonası'nda belirtilmemiş, bakın arkadaşlar, belirtilmemiş cinsiyet uygunluk testlerini geçemediği iddiasıyla diskalifiye edilmesi bu yanlış iddiaları körüklemiştir. Bu diskalifiye Khelif'in daha önce yenilgi yüzü görmemiş bir Rus boksörü mağlup etmesinden üç gün sonra gerçekleşmiş ve böylece Rus boksörün yenilmezlik ünvanı yeniden sağlanmıştır. İ B A'nın olimpiyat statüsü yönetim sorunları ile hakemlik ve yargılama yolsuzlukları nedeniyle daha sonra iptal edilmiştir diyor arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Uluslararası Olimpiyat Komitesi ve Paris Boks Birimi Khelif'in olimpiyatlarda yarışmaya uygun olduğunu belirtmiş ve İ B A'nın önceki diskalifiyesini ani ve keyfi ve usule uygunluk gözetilmeden alınmış bir karar olarak eleştirmiştir.
Khelif'in X Y kromozomları veya yükselmiş testosteron seviyelerine sahip olduğuna dair herhangi açıklanmış bir tıbbi kanıt bulunamamaktadır diyor. Bakın arkadaşlar, X Y kromozomları dediği şey yani erkekte bulunan, X X kadın, X Y erkek. Yani bunlar bizim zamanımızda ortaokulda açıklanan bilgilerdi arkadaşlar. Yani lisede de değil, biz bunları ortaokulda gördük. Ve dolayısıyla X Y kromozomları veya yükseltilmiş testosteron seviyelerine sahip olduğuna dair herhangi açıklanmış bir tıbbi kanıt bulunamamaktadır. Cezayir'de iki bin yirmi dört itibariyle cinsiyet değişimi zaten yasa dışıdır. Yani bu, bu tür ülkelerde cinsiyet değişikliği yasak zaten arkadaşlar. Khelif kadın olarak doğmuş ve kendisini kadın olarak tanımlamaktadır. İşte kaynak. İşte burada arkadaşlar. Ya zaten şimdi bu e, olimpiyat komitesi bu tür şüpheli durumlarda arkadaşlar bunlar kromozom testlerine gider. Bunlar D N A testlerine gider. Yani şimdi Imane Khelif Amerikalı bir boksör olsaydı, İngiliz, Alman, Fransız olsaydı, Batılı olsaydı aynı linçi yine yiyecek miydi arkadaşlar? Bu şiddete yine maruz kalacak mıydı? Şimdi Elon Musk, Rowling, Trump veya işte İtalyan başbakanı. Zaten İtalyan boksörü ile karşılaştıktan sonra zaten bu tür olaylar gündeme geldi arkadaşlar. Şimdi İtalya ile Cezayir, Libya, Afrika tarih konusuna girmiyorum, video bitmez değerli arkadaşlar. Şimdi ben bu insanları anlayabiliyorum da her konuşmasında böyle kardeşiz diyen insanların yaptığı linçi anlamıyorum arkadaşlar. Yani Olimpiyat Komitesi bununla ilgili tüm testlerini yapmıştır. Böyle basit şeyler değildir. Dolayısıyla cinsiyet uygunluk testini almıştır. Oraya da girmiştir. Girmeye hak kazanmıştır. Değerli arkadaşlar. Bakın ben başka bir şey daha söyleyeceğim. Ben dün sabah erken saatlerde Fight Club'ın paylaştığı videoyu izledim. Ee, ben bir kere Bilgehan Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. Ee, dediğim gibi ben amatör boksu takip etmiyorum ama kendisi açıklamış, adam açıklamış orada. Yani bu kadın İstanbul'a da gelmiş. İstanbul'da da karşılaşmalar var. Hem de sıklıkla geldiğini söyledi. Ee, ve İstanbul'da yaşadığı mağlubiyetlikleri de var arkadaşlar. Yani önüne çıkan herkesi yenip geçmemiş.
Ve başarılı oldu. Ve şu anda da linçe uğruyor arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi yani Batılıların bu şekilde konuşmalarını anlayabilirim. Bu şekilde linç etme isteklerini anlayabilirim de ben bizim çocukların kimin değirmenine su taşıdığını anlayamıyorum arkadaşlar. Yani bu neden kaynaklanıyor bu biliyor musunuz arkadaşlar? Bu cinsiyet ve kadın nefretinden, kadın ve cinsiyet düşmanlığından kaynaklanıyor. Bunun başka bir sebebi yok. Yani ben aynı şeyleri dediğim gibi yani keşke çok daha fazla vaktim olsa da keşke çok daha farklı spor dallarından da e, paylaşımlar yapabilsem arkadaşlar. Ben neredeyse yirmi dört saat çalışıyorum. Şimdi geçen günde voleybol takımımız gündem oldu. Onunla ilgili bir paylaşımda bulundum. Tebrik ettim ve olimpiyatlara katılan tüm atletlerimizi tebrik ettim. Orada da gene böyle çok enteresan açıklamalar arkadaşlar. Neden? Yani bunlar kadın olduğu için. Bizim annemiz de bir kadın. Eşimiz kadın. Kız evlatlarımız var. Ben bunları biliyorum arkadaşlar. Bunlar bu kültürün verdiği etkiden kaynaklanıyor. Çok detaya inmeyeceğim. Benim çocukluk yıllarımda baba tarafım varlıklı değildi. Anne tarafım çok varlıklı bir aileydi. Ama affedersiniz bize boka bakar gibi bakarlardı arkadaşlar. Neden? Çünkü biz kızdan geliyoruz. Çünkü biz kızın çocuklarıyız. Onlar öyle konuşuyorlar. Ama erkek evlatlarından olan torunlar böyle el üstünde tutulurdu arkadaşlar. Ben o acıyı biliyorum. Bayramlaşmak için evlerine giremiyorduk. Portakalın altında elini öpüp öyle gidiyorduk. Çok değerli sanki el öpme. O, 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 o yıllardan beri zaten el öpmeye gıcığım arkadaşlar. Ben, ben biliyorum, ben yaşadım bunları. Lütfen ya. Çok üzücü. Yani şu çağda ve bir de kardeşim dediğimiz bir grup yani Cezayir. Her lafın başında diyoruz ya kardeşiz, kardeşiz ama bakıyorum linç yapanların en önünde kardeşler gidiyor. Bu ilginç arkadaşlar. Ve bir ara yine böyle Amerika Birleşik Devletleri'nde gene böyle bir paylaşım oldu. Gene buna benzer bir konuyla ilgili böyle cinsiyet değişikliğiyle ilgili işte boks yapabilirler, yapamazlar gibi bununla ilgili bir paylaşım yapmıştım ben. Orada da yine çok enteresan yorumlar. Arkadaşlar bakın.
Hiç kimse, ben gerçekten çok üzülüyorum. Yani şu elimizdeki telefonlar, yani bugün sıradan sokaktaki herkesin elinde şu telefonlardan var. İstediğiniz anda gerçek bilgiye ulaşabilirsiniz. Ben bu şu çağda bizim gençlerimizin yaptığı yorumları görünce inanın içimi korku alıyor. Ürperiyorum. Bunlar çok tehlikeli düşünceler değerli arkadaşlar. Hiç kimse nerede doğduğuna, hangi cinsiyette geleceğine, ne şekilde geleceğine karar veremiyor. Bana sorulmadı nereye geleceğim. Bana sorulmadı erkek mi kadın mı olacağım. Size de sorulmadı. Arkadaşlar insanlar bunları seçemiyorlar. O şekilde yaratılıyorlar veya o şekilde var oluyorlar. Artık siz bunu nasıl düşünürseniz değerli arkadaşlar. Bu kimsenin elinde değil. Şimdi benim yurt dışında çok arkadaşlarım oldu. Başka bir şey daha söyleyeceğim ya. Çift cinsiyetli insanlar tanıdım arkadaşlar ben. Türkiye'de de çok var. Şimdi Batılılarla çok daha rahat konuşabiliyorsun. Yani ben merak ediyorum dedim ya. Yani şimdi bakıyorsun erkek. Yani baktığın zaman erkek, yani adam erkek. Ve üstelik cinsel organı var, penisi var arkadaşlar. Dedim bana anlat. Yani dedi, tamamen erkeğim. Ve dedi ben her ay düzenli adet görüyorum. Penisinden adet görüyor arkadaşlar. Hadi açıklayın. Şimdi bilim insanları bunu açıklıyor arkadaşlar. Ve şimdi Batı'da bunlarda bir problem yaşanmıyor. Ama Doğu grubu ülkelerinde bu insanlar öncelikle kendi ailelerinde, kendi çevrelerinde çok büyük şiddete maruz kalıyorlar arkadaşlar. Hiç dinlediniz mi böyle bir insanın yaşadığı çileyi, şiddeti, zulmü? Hiç dinlediniz mi? Bir dinleyin ağlarsınız ya. Yani bu insanlar bunu zevk için yapmıyor arkadaşlar. Hayvanlarda da oluş, olu-, görünüyor bu tür durumlar. Yani bunlar zevk için yapılmış şeyler değil değerli arkadaşlar. Lütfen. Bakın ben bu konunun uzmanı değilim. Ama ben yani bu tür kromozomlar, D N A'lar, bunlar, bu tür şeyler, bu tür küçük bilgiler, bunlar ortaokulda, lise seviyelerinde gösteriliyordu bize, zaten anlatılıyordu. Bunun uzmanları var. Bakın Buse Naz Çakıroğlu, ben kendisini tebrik ediyorum.
N T V'nin sayfasında bir yorumuna denk geldim. İmane Khelif'le ilgili. Dedi ki yani bunu, bununla ilgili dedi açıklama yapmak ne bize düşer ne de dedi antrenörlerimize düşer. Tebrik ediyorum. İşte profesyonellik budur. Linç etmeyin arkadaşlar. Cinsiyet değiştirmiş insanlar var. Hiç konuştunuz mu arkadaşlar? Onları bir dinlediniz mi? Yani onların yaşadığı şiddeti, çileyi, o zorluğu hiç dinlediniz mi onları? Hiç yakından dinlediniz mi? Hayır. Özellikle yapılıyormuş gibi. Sanki özellikle işte yorumlarda görüyoruz. İşte dünya düzenini, her şeyi değiştiriyorlar bilmem ne gibi yorumlar yapıyorlar böyle. Ya böyle komik durumlara düşmeyin arkadaşlar ya. Bu kimsenin elinde değil. Yani benim oğlum, benim kızım, evladım da böyle olabilir. O benim bir değiştirme şansım yok, gücüm de yok. Sizde de olabilir. Kuzenleriniz, etrafınızdaki akrabalarınızda da olabilir. Bunları linç etmemek lazım arkadaşlar. İnsan, insan, insandan bahsediyoruz. Çok üzücü. Yani şu çağda, şu yılda, yani artık bir taş parçasını bile elinize aldığınızda, götürdüğünüzde bilim insanları size o taş parçasıyla ilgili bir tarih anlatıyor arkadaşlar size. Artık devir böyle değişti. Demin de dediğim gibi batılı olsaydı Elon Musk, o Rowling yapar mıydı bu tür açıklamalar arkadaşlar? Biz destek olacağımız yerde linçin en önünde biz gidiyoruz. Neyi sevip neden nefret ettiğimizi de bilmiyoruz. Kızın hayatını okudunuz mu arkadaşlar? Bakın burada var ya. Burada var. Yani ben burada videolar paylaşınca böyle çok enteresan bir şey değilim. Kendim uydurmuyorum. Adamların yanında değilim. Ben araştırıyorum arkadaşlar. Buyurun. Otobüs, otobüs ücretini karşılayabilmek için hurda metal satmış. Kızın siz hayatını okudunuz mu ya? Bak şurada var işte birkaç bak. Ne demiş? Kuzeybatı Cezayir'de bulunan Tiaret'in kırsal bir köyünde büyümüştür. Başlangıçta futbol oynayan Khelif daha sonra boksa yönelmiştir. İlk yıllarında antrenmanlara katılmak için komşu köye gitmek zorunda kalmış ve otobüs ücretini karşılayabilmek için hurda metal satmıştır. Babasının başlangıçta kendisinin spora katılmasına izin vermediğini, çünkü kızların boks yapmasını onaylamadığını belirtmiş. Bakın böyle zorluklardan gelmiş bir insana biz nasıl linç ederiz ya? İşte belirtilmiş bakın bilimsel olarak da artık kromozom ve D N A testlerinde de bunun artık kadın olduğu belli.
Ne kadar acı arkadaşlar ya. Hakikaten hani böyle kadınlarla ilgili bir ne bileyim böyle kadın atletlerle ilgili bir paylaşım aslında yapmak da istemiyorum ya. Altta yorumlarda enteresan yorumlar görüyorum ya. Ya bizim annemiz de kadın, annemiz, eşimiz, kızlarımız var. Halalarımız, teyzelerimiz var. Arkadaşlar ya bu nasıl bir düşüncedir ya? İşte kaynak diyordunuz. Buyurun arkadaşlar, kaynak burada. Yani Olimpiyat Komitesi böyle bir hata yapabilir mi ya? Fransa'da böyle bir hata yapabilirler mi arkadaşlar? Dediğim gibi bu konunun uzmanları vardır ve uzmanlar tarafından geçmiştir. İşte kızın başına gelenleri anlattık. Bir arkadaşımız yazmış, kimse boş yapmasın, önüne geleni geçti. Evet. Hayır, yenilgileri de var yani arkadaşlar. Çok acı bir durum ya. Yani bu şekilde şiddete, zulme uğruyor ve yine de o madalyayı kazandı arkadaşlar ya. Ne diyorduk biz? Bu işin yüzde yetmiş beşi mental güç diyorduk değil mi arkadaşlar? Bakın o baskı altında yine de kazandı. Ceza alırlar, ben size söyleyeyim. Ha. Muhtemelen hapis cezası almazlar da sağlam tazminat öderler arkadaşlar. Linç ettiler ya kadını ya. Arkadaşlar bir sonraki paylaşımımızda görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın.